Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ulan millet müşteri gelince sevinir. Sen niye böyle tedirgin oldun?
Yo, tedirgin değilim.
Benim arabanın balatası yanmış.
Çok geçmiş olsun. Ben ne yapacağım?
Balatayı ekmek arası yapıp yiyeceksin. Ne yapacağın var mı? Tamir edeceksin.
Tamir mi? Ben mi?
Yok, babam.
Hey Siri, Balat neresi?
İstanbul Fatih Mahallesi'nde.
Hadi gidelim abi.
Nereye?
İstanbul Balat'a.
Orada ne işimiz var?
Balat yanmış dedin ya.
Balat değil ulan, balata. Hem balat yansa sana niye geleyim? Sen itfaiye misin?
Doğru.
Arabanın kaputunu ne açtın? Balata tekerlerde değil mi?
Tekerlerde miydi lan? Ben kaputtan tamir ediyorum.
Motor bölümünün hemen solunda bulunan siyah kapağı sakın açmayın.
Açayım hemen. Tüh, hızlı açtık. Hemen kapatayım.
Açtıysanız sakın kapatmayın.
Tüh, bu sefer de hızlı kapattım.
Ulan YouTube'dan video izleyip araba mı tamir edilir? Ben sana balata dedim, sen motorla uğraşıyorsun.
Emme bu dükkan babamdan miras kaldı bana. Bütün oto tamir ustaların çoğu öldü, yarısı da yaşlandı. Çırak da yetişmeyince mecburen videoya bakarak yapmaya çalışıyorum.
Vela havle. Koş bana alyasları getir. Anlıyorum az buçuk.
Hey Siri, alyans nedir?
Nişanda takılan pahalı bir yüzük.
Emme ben hemen kuyumcuya gidip geliyorum.
Ulan bunlara arabayı yaptıracağıma balatasız binerim daha iyi ya.